Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Şimdi sizleri asfalt boyunda seksen beş dönümlük dört ayrı tapudan oluşan bir çiftliği tanıtıyorum. Burası satılık. Bakınız hemen buradan başlıyorum. Burada bir tane deposu var. İşte traktör çalışıyor bakınız. İçinde şu anda aile var. İçinde çekeceğiz. seksen beş dönüm tamamı dört parça cevizlik. İşte kamelyası var. Bakınız. İşte ev ruhsatlı. Asfalt boyunda. İşte iki katlı. İki katlı, yani çok rahat iki ailenin kalabileceği bir çiftlik burası. Evet, işte çiftliğimiz burası. Gösteriyorum.
Ya bu bizi çekmesene mübarek.
Çekmiyordur inşallah.
Çekti bile. Çekti mi?
Meyve ağaçlarıyla kaplı. Bakınız. Bademler olmuş. Bahardayız. Evet. Hava bugün biraz kapalı. Ee, güzel göstermeyebilir ama siz anlayın güzel olduğunu. Meyveler beş altı yaşlarında bakınız. Badem ağaçlarını görüyorsunuz. Bakınız işte. Evet. seksen beş dönüm bak karşısı. <clears throat> Tahminen bur- tahminen burası kırk beş dönüm. Ee, diğer yerlerde karşıda bakınız ceviz bahçesi. Evet. Evet. İşte.
Yok. Değişik meyveler.
Evet işte. Kamelya burası, yazlık kamelyamız. Yukarıda su deposu var. Bakınız deposu da var aslında burada. Depoyu görüyoruz şimdi. İçerisini bakınız. Her şey var. Traktörüyle beraber, her şeyle beraber bakınız. <coughs> Bütün tarım aletleri var. <coughs> Bütün her şey e, var. Kaloriferi de var. Bakınız. Kaloriferini de gösteriyoruz. Isınma sistemi. Allah Allah. Bakınız. Elektriği var, kalorifer var. Yanıyor. Evet arkadaşlar, evimizin iki kattan oluşuyor ev. Alt kat, üst kat. Şu an üst kattayız. Oturulan kattayız. Bak soba burada. Of, sıcacık vallahi, fırın gibi. Evet işte evimiz burası. Evet. Mutfak burası. Ve burada dağlara bakıyoruz. Bakınız işte. Cevizlik gözüküyor. Güneş de açmaya başladı. Dağlara bakıyoruz. Evet, buzdolabı, mutfak. Güneş enerjisi sistemiyle çalışıyor burası arkadaşlar. İşte buradan karşıda bak köy, köyümüz var. Köye köye yaklaşık altı yedi yüz metre, bir kilometre mesafede. Asfaltın dibinde hemen. Asfalttan e, biraz içeride. Bakınız işte. Burası. Oo, balkon da var. Oh. Süper. Evet. Evet, balkona geçtik bakınız. Of, yazın yazın burası bir harika. İşte. Bakınız balkonu görüyorsunuz. Burası biraz serin. Evet arkadaşlar. İşte yaşanacak yer burası. Mutfaktan balkona bir çıkış var. Allah Allah. Nasıl bir şey ya? Aa, çok enteresan. Küçük yanıyor böyle ha.
Evet abi.
Nasıl yakıyorsun bunu?
İnceyle tutuşturuyorum. Sonra kütük atıyoruz içine sabaha kadar hep fırın gibi.
Aa.
Evet.
Allah Allah. Ya bu soba nasıl bir şey böyle ya? <laughs> Her yer fırın gibi.
Şey yok abi zaten. Mesela yakıyoruz onu ya.
He.
Artık cam açıyoruz Kadir abi.
Aa.
Ha, duramıyoruz. Bir de benim tuğlalar şey izolasyonlu tuğla.
Hı.
Kalın. Dışarı soğuk falan da çıktırıyor. Bir yakıyoruz onu. Aa işte bak yemeğini, çayını, suyunu ne yapacaksan yap. Bir de buna böyle bir şey yaptık abi. Bak yukarıya fan koyduk.
Allah. Ha. Ne oluyor bu?
Bak şimdi.
Ne oluyor bu böyle?
Yukarı fan var.
Ha.
İçindeki işte tutuşturmaya çekiyor.
Aa. Arkadaşlar işte e, güneş enerji sistemini gördünüz. Bu sulama sisteminin paneli. Evin e, paneli de yukarıda mı? Yok.
Çatıda.
Çatıda. Evin güneş enerjisi de yukarıda. E, müthiş. Gördüğünüz gibi bakınız. Asfalt yol karşısı bak hemen asfaltın dibi. Bak araba geçiyor gördünüz mü bakınız. İşte asfaltın dibi. Su deposu karşıda. E, elektrik kendinden, güneş enerjisinden, su, su kendinden tamamen bağımsız bir yapı. Evet arkadaşlar, bir katta aşağıda var demiştik. Aynı. E burada oturulmadığı için böyle boş burası.
Temiz gel biraz.
Bak yine bak burası da aynı şey. Aynı soba burada da var.
Hmm.
Ee, gördüğünüz burası birinci kat. Birinci kat boş. Yani iki aile çok rahat bir şekilde kalabilecek. Bak, aracınızı çekeceksiniz. Teras yapılmış bakınız meyvelerin olduğu yere. Evet. Evet arkadaşlar, evimizden çıktık bak içeriden. Görüyorsunuz. Evet. Ziller de var. Bismillahirrahmanirrahim yazıyor. İki katlı. Gördüğünüz gibi. Sobayı da gördük. İşte e, tarlamız da burası. Şu anda bahar olduğu için açmamış. <clears throat> Yeni yeni açmış. Bak burası ceviz. E, teraslama yapılmış tabii. Bak burada teraslama var. Bu şekilde meyvelikler bakım istiyor tabii. Havadar bir yer. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi diğer arazileri çekmeye gidiyoruz gördüğünüz gibi. Bizim araba kalıyor. Traktörle gidiyoruz. Evet.
Evet arkadaşlar, çiftliğimize geldik. İşte ceviz çiftliği burası. Ceviz bahçesi burası. Buraya giriyoruz. Bak traktörle geldik. Yolumuz var. Bak burada da iki, iki, iki tapu var burada. Ee, bir burası var. Ee, tahminen burası yirmi dönüm. Burası ha, yirmi iki dönüm.
yirmi yedi dönüm falan abi.
Burası da on yedi dönüm müydü?
yirmi yedi dönüm burası, on on beş bin küsur burası.
on beş, yirmi yedi dönüm, on beş dönüm. Ee, burada kırk beş dönüm de yukarıda. Toplam seksen beş dönüm yapıyor.
Boruları tesisat, sulama.
Evet, tesisatlar, sulama tesisatları falan hepsi hazır. Dümdüz yer bak arkadaşlar. Ee, tamamen ceviz ekimi yapılmış. Havadar bir yer. İnternet, telefon full çekiyor. İşte cevizlerimiz burası sürülecek, bakım olacak. Burada da bir tane kulübe yeri var. Ee, burada kulübe yıkıldı mı Erol? Ne oldu?
Yok, betonunu yeni attık, yapacağız buraya.
Ha, yeni atılmış. Ha.
Yapılacak.
Bak buraya yeri de beton da atılmış. Güzel bir e, ahlat ağacı var. Ahlat ağacının gölgesi bakınız. Of ne kadar güzel açmış öyle. Burada bir piknik masası var bakınız. İşte arazimiz burası. on altı dönümlük bir yer burası da. Dümdüz iki parça yer. Villamız, iki katlı villamız hemen karşıda arkadaşlar. Bak buradan gözüküyor villa. Ve bak traktörü görüyoruz. Traktörle geldik. İşte villamız da burada arkadaşlar bak. Asfaltın yanındaki yer burada. Şöyle zoom çıkıyorum. Evet, arası tahminen beş e, kuş bakışı üç yüz metre mesafede. Yolla dolaştığımız zaman bir kilometre geliyoruz. İşte bakınız cevizler artık patlak vermeye başladılar. E, tel avluyla çevrili. Şöyle.
Komple arazinin kafes telini de satın almışız abi.
Evet. İşte e, burası ve karşısı. Tabii resmi kadastro yolu da var. E, buraları ayrı ayrı değerlendirebilirsiniz. E, her ikisinde resmi kadastro yolu var. Bak aracı, aracımız da yaz kış çok rahat bir şekilde e, gelebiliyoruz. İkisinde tel avlusu yapılı bir yer. Bu çiftlik komple seksen beş dönüm ve çiftliğin traktörü de var. Bak Başak traktör. Gördüğünüz gibi bu traktör de yeni. Bu traktör falan dahil hepsine ne varsa. İşte bakınız burada da yine e, bir bahçe var. Birisi de burası yirmi yedi dönüme yakın. Bu da teraslanmış. E, bu da ekili. Ceviz ekilmiş. Bakınız ama bakım istiyor tabi. Evet. Yol ortasından geçiyor. İki arazi solda on altı dönüm. Sağda yirmi yedi dönüm. Ee, karşıda da kırk beş dönüm çiftlik. Ee, suyu var, elektriği var, her şeyi var.
Evet. Tekrar yerlerimizi görüyoruz. Çok güzel bir bölge arkadaşlar. Bakınız karşı tarafta da ceviz ekilmiş. Evet. Diğer bahçemiz de burası. Burada teraslama yapılmış aynı şekilde.